Efeler Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri, Türkiye'de son günlerde meydana gelen yangınların Efeler'de yaşanmaması için gereken tedbirleri almaya devam ediyor. Bu kapsamda çalışan ekipler kurumuş otların bulunduğu, yüksek sıcaklıklar nedeniyle yangına neden olabilecek boş arazileri inceledi. Ekiplerin ilçe sokaklarında yaptığı keşifler ve belediyeye gelen ihbarlar üzerine tespit edilen altı yüz yirmi arazide inceleme yapıldı. Arsalarda ve çevrelerinde yapılan denetimler sonucu dört yüz yetmiş iki arazi için işlemler yapılarak mal sahiplerine gerekli temizliklerin yapılması için yedi günlük süre tanınan tebligat gönderildi. Temizletilmeyen arsalar sahiplerinin Efeler Belediyesi'ne müracaatıyla metrekare üzerinden fatura kesilerek Efeler Belediyesi ekiplerince temizlenebiliyor. Çevre Koruma ve Kontrol, Fen İşleri ve Park Bahçeler Müdürlüğü'nün ortaklaşa çalışmalarıyla boş arsalar kutu otlardan temizleniyor.